Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Meşin yuvarlak direğe takıldı. Oradan golü var. Bomba kullanıldı. Bakalım ne olacak? Sahada herkes top ağlarda ve gol. Oyuncu buz kesti. Gol! Rakibine soğuk bir gol hediye etti. Golü engelledi ve top ağlarda. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Direk. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Şansını kafayla denedi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten bu olmadı. Topu istemeden her yer top. Şimdi ne olacak? Bu maç sürekli direğe çarptırarak attı. Maç ateşli top bas. Allah'ım gol! Üstten gol peşinde. Anlaşılan oyuncular süper güç. Top büyük top bastı ama yine de gol yedi. Güzel bir kafa vuruşu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Yerden gol arıyor. Gol! Direkten gol geldi. Güzel bir gol. 45 saniye. Gol! Gol! Top filelerde. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu fark kapanabilir. Bu gole şapka çıkar. Fark açmaya devam ediyor. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. İyi vurursa gol olur. Kafayla şut çıkar. O nasıl bir şut? Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçın ve gol! O kadar kolay değil dedi. Yerden bir şut. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol geldi! Gol geldi! Ayağının içiyle vurdu. Gol, gol, gol! İyi vurdu. Mükemmel bir kafa golü. Örümcek ağlarını temizledi. Kaleye baktı ve şut, mükemmel bir gol. Vurdu ve gol! Ayağının içiyle vurdu. Son 10 saniye. Top geçirmiyor. Harika savunma. Gol, gol, gol. Son saniyeler. İyi kurtardı. Yerden sert vuruş. Hakem maçı bitirdi. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.